Anne bu ne? Çok korkunç.
Canavar gibi karton kedi.
Pisi pisi. Neredesin? Bu sesler ne ya?
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Harika bir gündü. Eymen'i okuldan almaya gelmiştik. Hava o kadar güzel ki Eymen okuldan çıkacak mı? Çıkınca mutlu mu olacak, mutsuz mu olacak? Her zamanki gibi bilmece içerisindeydim. Gözlüklerimi taktım, kapı açıldı. Hadi gelin benimle. Sen de gel. Evet, Eymen çıktığı için çok mutlu oldu. Ya bu çocuğa okulu bir türlü sevdiremedim. Aferin anneciğim, çok güzel. Şimdi gidelim. Seninle harika bir şey yapacağız anneciğim. Saklambaç oynayacağız. Al bakalım eşyalarını da. Hadi bindim. Gidelim. Hadi Eymen, in artık arabadan. Hava güzelken oynayalım artık saklambacımızı. Hadi hadi.
Bana da pasını yapalım mı anne?
Evet.
Birlikte.
Yapalım anneciğim. Gel bakalım. Aa!
Hadi bakalım saklambaç zamanı, çabuk.
Senin ayakkabına maske yapışmış. <laughs> Ya o kadar güneş var ki gözümü açamıyorum.
<laughs>
Dur şunu da şöyle koyalım da çöpe atarız. Oh, hadi gidelim.
Patlamış. Alamam nasıl?
Patlamamış. Hadi gel gidelim. Eymen gel gel gel.
Tekerlek tekerlekten oldu.
Ay çok güzel, çok heyecanlıyım. Arabanın kapısı açık kaldı. Gökhan kapatıp gel.
Tamam, geliyorum ben.
Bana.
Eymen baban görmeden mi saklansak ne yapsak? Ya şuraya bak, her tarafı çöp yapmışlar ya.
Bu arada düşebilirim anne. Ama
Eymen, Eymen, şşt, Eymen, Eymen buraya gel, buraya gel, bir şey söyleyeceğim. Anneciğim baban geliyor. Şuraya saklan, ona be yap, onu korkut, tamam mı? Ben de şuraya saklanacağım. Aynı şekilde ben de yanımdan geçerken ona bö yapacağım, onu korkutacağım. Saklan, saklan, saklan. Ben de şuraya saklanayım. Aa!
nerede bu babam? Nerede bu babam? Onu öyle bir korkutacağım ki altına yapacak. Altına yap. Altına yap.
Özlem. Eymen. Nerede bunlar ya? Oyun oynayacaktık hani. Eymen. Nereye gittiniz babacığım?
Ha? Ay burası da süpermiş. Gökhan'ın var ya, burada ödünü patlatacağım, ödünü. Ne yapacaktım ben ona? Şöyle mi yapsam acaba? Be! Yok ya, böyle çok korkunç olmadı. Ne yapsam ne yapsam ya? Kafasına taş mı atsam? Kafası yarılır ya. En iyisi burada sakince bekleyeyim. Gökhan gelince de üstüne atlayayım ya. Çok komik olacak. Bayılacak korkudan.
Eymen.
İşte geliyor, işte geliyor. Bunu korkutacağım.
Özlem. Neredesiniz ya? Allah Allah. <laughs> Babacığım ne yapıyorsun ya? Çok korkuttun beni.
Bakayım. Tüh ya, Eymen'i gördü. Eymen yakalandı. Ben şuraya iyice saklanayım da beni görmesin.
Eymen annen nereye gitti babacığım ya?
Tabii ki de saklandı.
Ne? Saklandı mı?
Evet.
Bizden mi saklandı?
Evet.
Nasıl yani ya?
<laughs>
Gel bakalım gel.
Ne?
Oraya mı gitti?
Bak orada bir şey.
Buraya mı gitti?
Bak uçak uçuyor annem, biliyor musun?
Dur Eymen gel. Önüne bak, tamam mı? Sakin ol.
Tamam. Belki bir saniye bir bakalım.
Acaba buraya mı saklandı annen? Gel gel.
Ben oraya taş atacağım.
Gel çabuk gel. Ya yanıma gelsene, ne taş atması?
Ay taş atacağım.
Özlem. Ya Özlem burada nasıl geziyor? Çok korkunç buralar. Kesin bu korkmuştur buralarda. Özlem.
Ben oraya taş atacağım.
Babacığım anneni arıyoruz, taş atıyorsun oraya ya. Ben şu arkaya doğru bakayım.
Ay annem olsun diye.
Gelin gelin. Eymen sen de gel babacığım gel.
Şşt, geliyor geliyor.
Özlem. Neredesiniz ya?
Şimdi en dünyanın en büyük taşını atıyorum. Bir, iki, üç. Kurudu. Gördünüz mü?
Hey yukarıda mısın? Neredesin? Oh, ah. Ya ne yapıyorsun ya? Boynumu kırdın.
<laughs> Ödüm koptu değil mi ya? Ya bir şey söyleyeceğim, ben seni burada bekledim sen.
Of çok acıdı.
Eymen nerede ya?
Eymen mi?
O kedinin sesi mi? Pisi pisi. Pisi kisi. Kedileri evime bile getiririm. Çok seviyorum.
Eymen'i burada yalnız mı bıraktın tenha bir yerde?
Sen oradan git, ben buradan gidiyorum. Hadi koş.
Eymen!
Pisi pisi neredesin?
Aa! Nerede bu çocuk ya? Ya bu Gökhan hiç mi uslanmayacak, hiç mi akıllanmayacak? Çocuk böyle tenha bir yerde bırakılır mı ya? Allah'ım yarabbim.
Eymen. Ya nerede bu çocuk ya? Bir annesini ara, bir Eymen'i ara. Bütün günüm mahvoldu ya. Eymen. Neredesiniz ya? Eymen.
Eymen neredesin? Eymen! Eymen! Nerede bu çocuk ya?
Of. Bu ses ne ya? Kedi sesi mi? Yoksa bana kedi mi aldın? Ben kedileri çok severim. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi.
Eymen! Eymen neredesin ya? Nereye koydu bu çocuğu ya? Nereye bıraktı? Eymen cevap ver. Nereden ineceğim ben şimdi? Eymen yok ya. Hiçbir yerde yok.
Pisi pisi. Neredesin? Bu sesler ne ya?
Ya Allah'ım, bu çocuk nerede ya? Bir çocuk ağlaması. Eymen. Eymen. Eymen sen oraya nasıl çıktın? Eymen ne oldu? Neden ağlıyorsun anneciğim?
Bir tane kedi aldım. Büyüm büyümdü, sudan uzundu böyle benim elimi tırmaladı.
Eymen o kadar büyük kedi mi olur ya? Panterdir o. Saçmalama. O kadar büyük kedi mi olur?
Olur.
Hani nereye tırmaladı? Hiçbir şey yok ki.
Hayır, sen görmüyorsun.
Of Eymen, ödümü kopardın. Zaten baban da bırakmış seni tek başına. Gel şöyle şey yapalım.
Görüyorsun.
Görürüm. Nereden ineceğiz biz? Nasıl çıktın buraya ya? Gel şuradan dolanalım gel.
Hayır. Ay ben...
Gel.
O neydi ya? Kocaman simsiyah kafalı canavar gibi karton bir kediydi. Eymen'le Özlem ne yaptı acaba? Şuraya saklanayım en iyisi. Özlem! Eymen! İnşallah bunlara zarar vermez ya. Neredesiniz? Hey!
Anne sen bana inanmıyorsun ama e, şey, o kadar korkunçtu ki.
Ne korkunçtu anneciğim ya. Kedi mi?
Evet.
Alt tarafı yavru sesi kedi. Konuşamadım Eymen ya. Alt tarafı yavru kedi sesi duymuşsun. Panter gibi bir şey anlattın, kocaman tırmaladı dedim, bir şeyler dedim. Bu baban nerede Eymen ya? Dağda bayırda kaldık.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapmıyorsun ama biraz hayal gücün fazla herhalde.
Hayır.
Gökhan neredesin? Gök Eymen babam başladı galiba saklambaç oynamaya. Allah'ım ya. Biz de onu sakladık. Tekrar mı korkutsak, ne yapsak acaba? Gel gel. Gel şöyle geçelim.
Keşke Eymen'i yalnız bırakmasaydım ya. Eymen de çok korkar kediden, Özlem de. Özlem! Eymen! Bu ne ya? Bunlar arabaya mı kaçtı acaba? Hiç sesleri çıkmıyor. Arabaya mı gitsem? Yine o kediyi görürsem. Özlem!
Evet evet Eymen, harika fikir. Bence babanı korkutalım. Bu sefer ikimiz birlikte korkutacağımız için combo etkisi yaratacak. Babanın ödü patlayacak. Ya burası da ne kadar ilginç bir yer değil mi Eymen ya?
Evet.
Baksana mağara falan var burada.
Evet.
Ay örümcek ağmış. Aa gelsenize arkadaşlar, siz de görün şuradaki örümcek ağına bakın. Bak, aa uçtu. Wow. Çok korkunç bir içerisi. Ne var orada? Çok korkunç. Neyse neyse Eymen, ne yapalım biliyor musun? Biz yine burada saklanalım. Baban gelince babana bak yapıp korkutacağız, tamam mı? Çak. Aa, yavaş. Of elim acıdı. Eymen elimi patlattın. Tamam geç arkama. O ne ya? Eymen babayı mahvettin.
Evet.
Çok korkunç bir tane. Eymen bu da ne böyle dev Kocaman.
Evet, dediğim buydu sana. Büyük büyük bir şey.
Evet anneciğim. Keşke sana inansaydım. Kaç anneciğim kaç. Çok farklı bir şey bu. Canavar gibi. Koş Eymen koş, arabaya koş.
Anne bu ne? Çok korkunç.
Canavar gibi karton kedi.
<laughs>